Al sana kötü karpuz, al sana. Beni niye çağırdınız hala anlamadım. Canan şaşırdı, Canan şaşırdı. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Bilmiyorum Ercan ama galiba büyük ödül bizim olacak. Yağmur yağsın istiyoruz, yağmur yağsın istiyoruz, yağmur yağsın istiyoruz. Sıcacık evimde, bilgisayarımın başında. Oh, o kadar mutlu ve huzurluyum ki keyfime diyecek yok. Derslerimi de bitirdim. Birazdan da oturup kitabımı okuyacağım. Heh, Canan kızım burada mısın? Canan, çabuk hazırlan, gidiyoruz. Hadi kızım hadi, soru sormaya vakit yok. Ya baba, ben evde çok mutlu ve huzurluydum. Nereye gidiyoruz şimdi? Hadi kızım hadi, soru soracak vakit yok. Ya baba ittirme, dur. Çabuk olun, gidiyoruz, gidiyoruz. Baba geldik işte. Ne göstereceksiniz şimdi bana? Canan kızım karşıya bak, tabelaya. Lahmacun kampanyası. Bir lahmacun 7 lira. Oo çok iyiymiş ya. Remzi, hafta sonu gidip ailecek yiyelim mi? Canım çekti bak şimdi. Baba, bunun için mi çağırdınız beni? Canınız lahmacun çekiyorsa gidin yiyin işte. Hayır kızım, tabii ki onun için değil. Öbür tabelaya bak. Karpuz Festivali. En büyük karpuzu getir, büyük ödülü kazan. Yani babacığım, lahmacun tabelası daha mantıklıydı bence. Beni niye çağırdınız hala anlamadım. Kızım, en büyük karpuzu getirene büyük ödül veriyorlar. En büyük karpuz. Yani aramızda bahçecilik işlerinden en iyi anlayan sensin. Benim derslerim falan var baba, uğraşamam bu işlerle. Tamam, arka bahçede sana küçük bir sera hazırlayacağım. Söz veriyorum. İyi bir pazarlık oldu. Tamam, anlaştık o zaman. Nereye imzalıyoruz? Sırtımı imzalayabilirsin Canan. Tamamdır babacığım, imzalar atıldı. Süper bir başlangıç. Öyleyse muhteşem çiftçiler iş başında. Yürüyün gidiyoruz. Çok heyecanlıyım Remzi, çok heyecanlıyım. Şu tabelayı görüyor musunuz gençler? Neler oluyor dünyada? Hangisini patron, ben göremedim. Lahmacun 7 liraymış patron. Onu demiyorum Ercan. Ötekine bak, ötekine. Neyine bakayım patron, konuşmuyor etmiyor işte. Ercan, benim asabımı çok bozuyorsun Ercan. Görmüyor musun, karpuz festivali varmış. Patron, bizim karpuzumuz yok ki. Ama çok güzel ve büyük bir karpuzumuz olabilir. Çok değişik karışımlar elde ederiz ve karpuzlara veririz. Böylece büyük ödülü de biz kaparız Ercan. Kafam basmadı herhalde. Hadi yürüyün çocuklar, geç kalıyoruz. Nereye gidiyoruz sen anladın mı? Ben anlamadım. Patron gidiyorsa biz de gidiyoruz işte.
Evet işte buldum. Büyük ve güzel karpuz yetiştirmenin sırrı yanardağ toprağıymış. Ne diyorsun Canan? Yanardağ toprağı mı? Nereden bulacağız şimdi biz onu? Olsun Remzi, ben bulurum. Hadi hemen gidelim. Evet, yanardağ toprağına ekersek karpuzu hemen büyür ve çok güzel gelişirmiş. Sıkı tutunun. Gidiyoruz. Şimdi sıkı tutun Necati abi. Seni aşağı salıyoruz. Burası çok sıcak. Tuttuğum torba da eridi. Ne yapacağım şimdi? Necati abi bu kovayı al. Kovaya doldur çabuk lavları. Tamam verin, yanıyorum. İçim yanıyor. Herhalde bu yeter, doldurdum. Hadi çekin beni. Ne bakıyorsunuz, çeksenize. Yandım yandım. Evet hadi bakalım. O kadar heveslendiniz. Şimdi iş başına. İlk olarak toprağa sürmeniz gerekiyor. Hadi Necati dönüş bakalım. Canan, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi güzel bir şekilde tohumları ekiyoruz. Tohumları ek, tohumları ek, tohumları ek, tohumları ek. Hadi bir daha ek, hadi bir daha ek, hadi bir daha ek. Sırada ne var şimdi? Karpuzların daha iyi yetişmesi, büyümesi için yağmur yağması gerekiyor. Üzgünüm baba ama hava şu anda çok güneşli ve hava durumuna yaklaşık bir ay boyunca hiç yağmur gözükmüyor. Ben buldum. Afrikalılar gibi yağmur doğasına çıkalım. Bence bu kadar saçmalamayın Necati abi. Yağmur yağsın istiyoruz, yağmur yağsın istiyoruz, yağmur yağsın istiyoruz. Şakir sen de yapsana hadi. Yağmur yağsın istiyoruz, yağmur yağsın istiyoruz. İnanmıyorum, gök gürlüyor. Gerçekten de yağmur başladı. Ne zannettin Canan? Canan şaşırdı, Canan şaşırdı. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Üf Necati abi. Evet işte Ercan, ilaçlar geldi. Getir bakalım şu minik karpuzu. Getiriyorum patron. Bu karpuz da gerçekten bayağı ufakmış yani. Şimdi şu formülden üzerine bir miktar dökelim bakalım. Gerçekten işe yarayacak mı? Çekil Ercan çekil, bir şeyler oluyor. Eyvah Ercan, bu karpuz çok büyüdü ya. Pardon, bu karpuz az önce benim arabamı mı uçurdu? Hiç karpuz araba uçurur mu beyefendi? Neler saçmalıyorsunuz? Gözünüzle gördüğünüze inanmayın bence. Allah Allah.
Patron, yalnız bu karpuz çok fena. Canavar gibi bir şey. Biz bunu nasıl baş edeceğiz? Adamın arabasını da uçurdu. Bilmiyorum Ercan ama galiba büyük ödül bizim olacak. Hanimiş benim karpuzlarım. Niye büyümüyor bu karpuzlar? Canan, bu karpuzlar niye büyümüyor? Necati abi, bunlar normal karpuzlar gibi değil. Birdenbire büyüyorlarmış. Oo, işte büyüdü. Canan, bir tanesi büyüdü. Diğerlerine hiçbir şey olmadı. Babacığım, çünkü biz denemek için farklı tohumlar kullandık. O yüzden lav toprağı bu karpuza etki etti. İyi iyi, çok güzel. Baba, yalnız yarışmaya birkaç saat kaldı. Yetişmemiz lazım artık. Tamam tamam, ben arabaya getiriyorum. Hemen gidelim. Siz de hazırlanın çabuk. Evet, hazırsanız. Karpuzunuza sahip çıkın beyefendi. Neredeyse üstümüze saldıracak. Yok yok, merak etmeyin, bir şey olmaz. Hadi siz sonucu açıklayın. Buradaki en büyük karpuz benimki, gelsin büyük ödüller. Kızım, hani sen daha büyük bir karpuzla gelecektin? Elimdeki kartlarda öyle yazıyor. Evet efendim ama bizim karpuzumuzun en büyüğü bu oldu. Ben gene de memnunum kendi karpuzumdan. Bu böyle olmayacak. Onlar belli ki hile yapmışlar. Ben Mirket'e gidiyorum. İşte Mirket bana küçültücü ve istersem de büyütücü bir karışım verdi. Şimdi onlara günlerini göstereceğim. Karpuzların üzerine damlatayım da küçülsün. Olmaz babacığım, hayır. Böyle bir şey yaparsak hile yapmış oluruz. Ben bunu kabul etmiyorum. Ay benim minnoş cananım, tatlı cananım. Her şeyi de kurallarına göre yaparmış. Ama onlar hile yapıyorlar Canan. Onlar yapıyor diye biz de yapamayız babacığım. Peki o zaman kazananı açıklıyorum. Akbaba Kürşat ve karpuzu. Biliyordum Ercan, biz kazandık işte. Sayın Akbaba Kürşat, ödülünüzü almak üzere sizi kürsüye davet ediyorum. Ne demek, niye zahmet ettiniz? Tabii ki gelirim. Bir dakika, bir dakika. Bu ne böyle? Evet, siz hile yaptınız. Ben de diyorum ki bu karpuz nasıl bu kadar çok büyüdü? Sizi gidi sizi. O zaman ödülü size vermeyeceğim. Bu durumda büyük ödülün sahibi Canan. Çok teşekkür ederim efendim. Beni çok mutlu ettiniz. Baba, hadi cihazı kullansana. Ne duruyorsun? Evet Şakir, doğru söylüyorsun. Al sana kötü karpuz, al sana. Ay karpuz küçüldü Remzi. Küçülünce ne şeker oldu böyle. İyi ki de Mirket'ten almışsın o formülü. Ay cici karpuz, minnoş karpuz. Sen ne şeker şeysin öyle. Necati, istersen evlatlık edinsen bu karpuzu. Evet evet, bence de. Hadi sevgili karpuzcuğum, beraber eve gidelim.